Selamlar arkadaşlar. Yine çok güzel bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. VAG3TA hesabında Murat Demir birkaç gün önce bir kaydını daha paylaşmıştım. Profesyonel Unicorn bir arkadaşımız. Çok güzel kayıtlar yolluyor. Ben de fırsat buldukça aralarda paylaşmaya çalışıyorum. 9 seviye standart B'si ile oynamış bu maçı. Şöyle göstereyim tankın silüetini arkadaşlar. Normal mermisi 268 deliyor arkadaşlar. Gold mermisi 330 deliyor. Patlayıcısı ise 105 delip 440 vuruyor. 360 alfalı bir tank. Şarjörlü biliyorsunuz, Progetto 65 hattına giden ağaçta 9 seviye olan bir tank. Bu arada bir VT atışı sektirdi. Yanındaki Foch 155'e de biraz kızıyor haliyle. Geçemedi oradan bir türlü. Fakat atış yemeden geçmeyi başarıyor. Arkasını kontrol ede ede yavaş yavaş yukarı tepe tarafa doğru çıkmaya çalışıyor. Bu arada Felis'e falan görüşü var. Dönüp atış yapabilir. Hemen bir buradaki uçak gemisinin, harabe uçak gemisinin tepe tarafına doğru yükseliyor. Yokuşu çıkana kadar bir tık hızlandırayım. Felis'i rahat görüyor. Güzel bir atış. Bir tık dağılımı olan bir tanktır arkadaşlar. Spot yemedi hala. Yani büyük şans. Tekrar mermisinin dolmasını bekliyor. Nasıl olsa diyor. Bu mermi palette kalıyor. Bir tane de motor tarafından atış yapıyor XM'e ve 1000 hasara ulaşıyor. 3 atışında. Felis'i garaja gönderip oradan o tehlikeyi bertaraf etmeyi başarıyor. Bu arada oyun 4-1'e geldi. AMX'i görüyor aşağı tarafta. İkinci mermisini bekliyor muhtemelen. AMX açıkta. Son 2 saniye. Atış isabetli. XM'den bir atış geldi bir yerlerden. O da anlayamadı nereden attığını. Ağır bir hasar alıyor ama AMX'i garaja göndermeye başardı.
Oyun 4-2. Can puanlarında yaklaşık 4500 kadar gerideler. Oyununsa 3,5 dakikası geride kaldı arkadaşlar. Tam alt plakayı görürken güzel bir atış yapıyor XM'e. Bir tane daha atıyor fakat bu rakibi bulmadı. Bu hattaki tanklarda bir tık dağılım oluyor arkadaşlar. 8 seviyeden sonra özellikle hem Progetto'da hem Standard B'de şarjörlü olmasından kaynaklı sanırım bir tık dağılım olan tanklar. Yani böyle bir Leopard gibi, bir M48 Patton gibi sniper çok oynatmıyor. Yani 3 atış yapıyorsanız biri palette falan kalabiliyor veya rakip bulmayabiliyor. XM'in açılmasını bekliyor anladığım kadarıyla. Oradaki XM çünkü bu sefer arka tarafa dolanmış XM. Bakalım görüş bulabilecek mi? VTA UFA görüşü var. VTA UF'u garaja gönderiyor. Yani Murat kardeşimin ne kadar takım oyuncusu olduğunu buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. XM'e yüksek hasar vurabilecekken kill çekmeyi tercih etti. Çünkü maçı da kaybetmek istemiyor. Uzaklarda bir T103 var. Bakalım görüşü var mı? İnceden görüyor. İşte biraz önceki dağılım dediğim mevzu bu arkadaşlar. Atışın biri toprağa giderken diğeri tankı buluyor ve onu da garaja gönderip 4 kill'i çekiyor. Murat olabildiğince takımını oyunda tutmaya çalışıyor. Buradan bir IS-3 var. 3 mermisi de dolu, bakalım. İlk atış isabetli, ikinci de isabetli. Yalnız orada VTAF'tan bir atış yedi. Bu da iyi olmadı. Can puanının artık son 540 kaldı canı. Yani can puanının yaklaşık %20'lik kısmını sadece VTAF çekti. Yüksek rolleyen bir atış. 396 vuruyor IS-3'e. 3945 hasar 4 kile ulaştı. Uzaklarda bir Minotaur var açıklarda. Yan duruyor, delebilir. Alt plakasına doğru nişan alıyor. İkinci mermisi de doldu.
İşte dağılım bu arkadaşlar. Yine istemediği bir atış oldu. Bakın burada da direkt gidip tankı buldu atışı. İki atış vuruyor. 749 hasarını veriyor. Rakip üst tarafı almış durumda. Bu atışı da girdi muhtemelen. Kep tarafına doğru baskı yapıyor. Artık sadece 5 tank kaldılar. Karşıda ise 6 tank var. Bir de can durumları da iyi rakibin. Progetto'ya da güzel bir atış yapıyor ve 5000 hasara ulaşıyor. Bu taraftan bir Progetto tekrar açıldı. İlk atış isabetli. İkincisi de isabetli. Fakat spot yediği için geri çekiliyor. O Progetto'yu çekebilseydi muhtemelen Tortoise yaşayacaktı. Fakat palette falan kalmadığı için atışı yetişmedi. Burada bekleyişi sürüyor. Çünkü can puanı da artık kredisi fazla yok. Minotaur orada kayanın arkasında duruyor. O da bir Türk dostumuz sanırım. Şöyle bakayım. Ha, Cengaver isimli bir arkadaşımızmış. Ona da selam olsun. Akrep klanından. Donanım bilgisi vermedim arkadaşlar. Videoyu bir tık geriden başlatırım, bakarsınız. Kaplı optik falan vardı yanlış görmediysem. Bu arada rakip yavaş yavaş bu kanada doğru baskı yapmaya çalışıyor. Bu arada Foch 155'i gördü. İşte yine o dağılımın sıkıntısını yaşadı. Buradan yavaşça inip o Foch 155'i arkalamayı düşünüyor.
Foch'u yandan gördü. İlk atış isabetli. Ve Foch'u garaja göndererek önemli bir rakibi saf dışı bırakıyor.
Attenzione, ritirati!
Obje 703 ile beraber burada bir mücadeleye girecek. Bu arada Minotaur geliyor. Güzel bir atış. Fakat yetişmiyor 3. atış. Bu arada 703 kill çekiyor. STRV 81'i aldı. Bu iyi oldu. Çünkü 703'ü mecburen satmak zorunda kaldı Murat. Çünkü hem şarjörü boştu hem de artık onun öleceği belliydi. Maçı kazanmak için farklı bir stratejiyle hamle yapması gerekiyordu. Murat da şu an onu yapıyor. Geri çekiliyor. Kaplopti falan olduğu için muhtemelen rakipten daha önce açacak onları ve uzaktan snipe oynayarak rakibi oyundan düşürebilir. Bunu amaçlıyor diye düşünüyorum. Murat olabildiğince geri çekiliyor. Bu arada Minotaur geçiyor oradan. Şuradan geçerken bakalım görüşü olacak mı? Ve son saniyede çıkmaktan vazgeçiyor Minotaur. Dikkat ederseniz atış yapmadı. Bu arada Minotaur'u arkadan görüyor. İlk atış isabetli. Ve çok güzel bir atışla Minotaur oyundan düşürüyor. Bu maçın hamlesi olabilir arkadaşlar. Şimdi sanıyorum kendini bu ağaçlık bölgede konumlandırıp veya daha geri çekilip rakibin gelmesini bekleyecek. Şuraları hızlandırabiliriz.
Muhtemelen rakibin bu taraftan geleceğini düşünüyor. Ve burada konum aldı. Tekrar karar değiştiriyor. Bu sefer daha geri çekiliyor. Buradaki tepe hatta geldi. Rakibin kepe gireceğini düşünüyor galiba. Ve kepteki rakibe çok güzel ilk atışını yapıyor. İkinciyi de yapıyor. Bu arada kör bir atış aldı. Üçüncüde de bitiriyor ve maçı takımına getiriyor. 7 kill, 8100 hasar. Gerçekten güzel bir maç çıkarttı Murat. Tebrik ediyorum arkadaşımı. Tabii ki maşallah madalyası geliyor tankası. Bunun da adını söylemesi çok zor. Levaş Laiho madalyası ve Top Gun madalyası geliyor. 8103 hasar, 7 kill, 1759 baz deneyim almış. 34 atışının 30 isabetli, 26'sı doğrudan delmiş. Tebrik ediyorum Murat'ı. Eline koluna sağlık. Videolarımıza beğeni atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.